Merhabalar, ben Gökçe Sürücü. Selçuk Üniversitesi İşletme Bölümü ikinci sınıf öğrencisiyim. T üç Vakfı Konya İl Sorumluluğunda yaklaşık bir yıl yakın bir süredir gönüllülük faaliyetlerinde aktif olarak yer alıyorum. Teknofest Akdeniz kapsamında ise Adana'da ve Antalya'da gerçekleşen teknoloji yarışmalarında otuz iki farklı takımın takım sorumlusu olarak onlara destek verme fırsatı elde ettim. Şimdi Sen Geleceksin Burs Programı video mülakat serüveninin son sorum ile devam ediyorum. Türkiye Teknoloji Takımı Vakfı'nın misyonunu ve çalışmanın sizde uyandırdığı his nedir? Öncelikle bende gurur, mutluluk ve heyecan hissini uyandırıyor. Şahitlik ettiğim projelerin yarın Türkiye'sine kat, sağlayacağı katkı beni çok heyecanlandırıyor. Gençlerin gözünde gördüğüm bilim ışığı ve umut beni çok mutlu ediyor ve bu çalışmaların tümü beni çok gururlandırıyor. Milli Teknoloji Burs Programı'na katılma motivasyonunuzu ve beklentinizi açıklar mısınız? Bu burs programına katılmak istiyorum çünkü başta Konya yerelinde, daha sonra ise Türkiye genelinde pek çok proje gerçekleştirmek ve gençlerin katılımını artırmak istiyorum. Beklentilerim arasında network ağımı genişletmek ve gönüllülere sağlanacak olan mentörlük imkanıyla kendimi bir adım daha ileriye taşımak istiyorum. Emeği geçen herkese teşekkürlerimi sunarım.